Mutlu günler değerli izleyenler, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Ben Deniz Derya Tuna. Efendim, reçete programı içerisinde her zamanki olduğu gibi değerli uzman konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugün için hemoroidi konuşacağımızı söylemiştim. Halk arasında basur olarak da biliniyor. Bizlerle irtibata geçebileceğiniz telefon numaramız 0232 alan koduyla 435 18 18. Şimdi operatör Dr. Burhan Karabağ bizlerle birlikte, genel cerrah kişiliğiyle. Şimdi hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Derya Hanım, teşekkür ederim.
Evet, uzun bir aradan sonra şimdi biliyorum ki halkımız bu konuyla ilgili biraz sessiz kalıp daha sonrasında sessizlik nereye kadar, acı boyutu had safhaya geldiği zaman son dakikada doktora gitmeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Hemoroid rahatsızlığında yapıyoruz bunu. Hemoroid nedir?
Hemoroid nedir? Hemoroid anal kanalda, yani anüste, yani makat bölgesinde normalde var olan toplar damarların, venöz damarların anormal genişlemesi, yavaş yavaş sarkmaya başlaması neticesinde oluşan bir hastalıktır. Toplumda çok sık görülen, çok sık rastlanan bir rahatsızlıktır. Tabii bölge itibariyle hastalarımız, insanlarımız utandıkları için, çekindikleri için hekime en son gitmeyi tercih ediyorlar. Genellikle farklı yöntemlerle, bitkilerle ya da işte kulaktan duydukları şeylerle kendilerini tedavi etmeye çalışıyorlar ama en son dayanamayacakları noktada hekime gitmeyi tercih ettikleri bir hastalık. Çok sık rastlanıyor toplumda. Çok fazla.
Şimdi bizim VTR görüntümüz var. Hemoroidle ilgili minik bir VTR görüntüsü var değerli izleyenler. İzleyelim, sohbetimiz başladı zaten. Tüm hızıyla da devam edecek.
Evet.
Bazı kişilerde anüs, makat ve rektum kalın bağırsağın son bölümü çevresinde bulunan hemoroidal damarlar aşırı derecede genişler ve anüsten dışarı taşarlar. Örneğin kabızlık şikayeti olan bireylerde dışkı sertleşir ve dışkılama işlevi zorlaşır. Birey bu sert dışkıyı boşaltmak için aşırı ıkınma ve zorlanmaya gerek duyar. Bu sırada anal kanalı örten tabaka ve damarlar zedelenir.
Bu da damarda genişleme ve şişmeye neden olur. Damardaki bu genişleme ve şişmeye hemoroidal hastalık ya da kısaca hemoroid denir. Bu durumda damarlar normal işlevlerini yapamazlar ve bazen de ciddi şikayetlere neden olurlar. Buna ek olarak hastalığın şiddetlenmesine neden olan faktörler ise şunlardır: Yaş, kronik kabızlık veya ishal, hamilelik, genetik nedenler, dışkılamayı kolaylaştıran ilaçların sık kullanımı, dışkılamak için zorlu ve uzun süreli ıkınmalar, tuvalette uzun zaman oturulması, ağır yük kaldırılması. Evet efendim. Şimdi hemoroid zor bir rahatsızlık efendim. Hemoroid nedir açıklamasını yaptınız. Biz de veteri olarak yaptık. Belirtileri nelerdir diyelim hocam?
Belirtileri Derya Hanım, hastalığın evresine göre değişmektedir. İlk başlangıç evresinde sadece bir kaşıntıyla kendini belli etmeye başlar hastalık. Hastalık ilerledikçe yavaş yavaş kanama oluşmaya başlar. Kanamadan sonra ağrı eklenmeye başlar hastalarda şikayet olarak. Ağrı daha sonra yerini dışarıya çıkan memelere bırakmaya başlar. Özellikle dışkılamadan sonra dışarıya çıkan ve kendiliğinden içeri giren memeler oluşmaya başlar. Hastalık ilerledikçe bahsettiğim kaşıntı, akıntı, kanama, ağrı rahatsızlığı iyice şiddetlendiği gibi aynı zamanda bu dışarıya çıkan memeler özellikle dışkılama sırasında hiç içeri girmemeye başlar. Yani hep dışarıda durmaya başlayacak. Ve bu artık bu hastalığın son evreye geldiğini gösteriyor. Bizim grade 4 dediğimiz evreye geldiğini gösteriyor. Yani hastalığın semptomları evresine göre değişmektedir ama en önemli belirtileri makat bölgesinde, anal bölgede ağrı, kanama, ele gelen meme, şişkinlik diyebiliriz.
Şimdi internal, iç yani eksternal, bunlar açalım mı iç dış olarak?
Evet. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi hastalığın ana yerleşimi itibariyle ikiye ayırabiliyoruz bu hastalığımız. Bir tanesi internal hemoroid dediğimiz, özellikle içeriye yerleşmiş olan hemoroidlere internal hemoroid diyoruz. Daha çok dışarıda yer alan hemoroidlere de eksternal hemoroid diyoruz. Ama genellikle biz bunları ayrı ayrı görmüyoruz. Yani bir hastada sadece internal hemoroid olmuyor ya da bir hastada sadece eksternal hemoroid olmuyor da genellikle mix dediğimiz hem internal hem eksternal hemoroid beraber görüyoruz. Tabii bunların semptomları da değişik oluyor. Mesela örneğin dış hemoroidlerde, eksternal hemoroidlerde ağrı şikayeti daha fazladır. Ama iç hemoroidlerde ağrı değil de daha çok kanama şikayeti vardır hastalarda. Hastalık ilerledikçe ikisi mix olmaya başlıyor. Yani hem iç hemoroid hem dış hemoroid beraber olmaya başlıyor ve hem ağrı hem kanama şikayeti de beraberce artmaya başlıyor. Evresine göre de iç ve dış hemoroidlerin belirtileri, semptomları farklıdır. Ama dediğim gibi genellikle iç ve dış hemoroid diye ayırmak pek doğru değil. Çünkü o bölge Etkilendiği zaman hem dış hem de iç olarak etkileniyor ve genellikle biz ikisini mix olarak görüyoruz. Yani hem dış hemoroidi hem iç hemoroidi hastalarda beraber görüyoruz.
Hocam dış hemoroid öncelikle o başlıyor değil mi?
Evet, evet.
İçten mi başlıyor, dıştan mı?
Yani aslında beraber başlıyor ama tabii hastalar içeriği göremedikleri için daha çok dıştan başladığını, önce dışarıdan başladığını, daha sonra işte içeriden de çıkmaya başladığını söylüyorlar.
Hı hı.
Ama sadece dışarıyı görebildikleri için ya da hissedebildikleri için öyle. Genellikle beraber başlıyor. Genellikle beraber başlar. Dış ve iç beraber başlar.
Hocam tabii ki lavabo kültürü önemli bir durum.
Evet, evet.
Böyle bir durumda nasıl temizlik yapmak lazım? Bu önemli aslında.
Anladım. Tuvalet alışkanlığı Derya Hanım söylediğiniz gibi çok önemli. Şöyle ki tuvaleti ertelememek.
Hı hı.
Bu mutlaka yapılması gereken bir şey. Çünkü her tuvalet ertelendiği zaman dışkı giderek sertleşmeye başlıyor. Orada biriken dışkı sertleşmeye başlıyor. Sertleşen dışkının çıkması da zorlaşıyor. Zorlaştıkça da işte kabızlık dediğimiz aşırı ıkınma gerektirecek bir durum ortaya çıkıyor ve bu da oradaki hemoroidal damarların daha fazla zedelenmesini, daha fazla tahriş olmasını, aşağıya doğru, yani dışkıyla beraber aşağıya doğru daha fazla itilmesini sağlıyor. Bu da hastalığın semptomlarının ya da işte evrelerinin daha hızlı ilerlemesine, belirtilerin daha çabuk meydana çıkmasına yol açıyor. Tuvalet alışkanlığı bu sebepten dolayı çok önemli. Hemoroid genellikle genetik bir rahatsızlıktır. Genetik derken ailesel geçiş çok fazla yoktur ama yani bir insanın hemoroid olup olmayacağı zaten onun genlerinde bellidir. Ya da anal bölgenin yapısında bellidir. Bu hasta ne kadar dikkat etse de etmese de mutlaka ortaya çıkacaktır. Ama dikkat eden bir insanda hastalık daha yavaş ilerleyecek.
Hı hı.
Dikkatli olmayan, işte dediğiniz gibi tuvalet kültürü çok iyi olmayan bir insanda daha çabuk semptomlar ortaya çıkmaya başlayacak. Bu sebepten dolayı nasıl olsa ortaya çıkacak ama bunun hem yavaş ilerlemesini sağlamak hem de daha ileri yaşlarda görünmesini sağlamak adına tuvalet alışkanlığı çok önemli. Düzenli olarak tuvalete çıkmak, özellikle lifli gıdaları fazla tüketmek,
Lifli gıdalar nelerde var? Hangi yiyeceklerde var hocam?
daha çok sebze meyve ağırlıklı, daha çok sebze meyve ağırlıklı beslenmek lazım. Kırmızı etin özellikle çok tüketilmesi ki bu kabızlığı çok artıran bir gıdadır. Bazı insanlarda hiç meyve sebze yeme alışkanlığı yoktur. O insanlarda kabızlık maalesef ki çok sık görülüyor. Çünkü dışkının kıvamı arttıkça, lif oranı arttıkça dışkılama daha da kolaylaşır. O sebepten dolayı lifli gıdaların, özellikle sebze ve meyve ağırlıklı beslenmenin dışkılama üzerine çok olumlu etkileri vardır. Beslenme alışkanlığını da değiştirmek lazım, tuvalet alışkanlığı yanı sıra. Beslenme alışkanlığı değiştiği zaman ki işte bu Akdeniz kültüründe daha çok bu vardır.
Zeytinyağlı yemekler daha çok tüketiliyor.
Evet, evet, evet. Zeytinyağlı yemekler daha çok sebze meyve ağırlıklı oluyor. Et fazla tüketilmiyor. Dikkat ederseniz o tip beslenme alışkanlığı olan yerlerde biz daha az bu rahatsızlığa rastlıyoruz.
Hı hı.
Ama işte kırmızı etin çok tüketildiği, doğu kültürünün çok hakim olduğu yerlerde maalesef hemoroid biraz daha fazla.
Acı ve baharatın bu konuda verdiği bir rahatsızlık var mı?
Yani acı ve baharat hastalığı artırmıyor ya da işte hastalığın ortaya çıkışını erkene çekmiyor ama sadece semptomları biraz daha bariz hale getiriyor. İnanışın tam tersine işte acı yersem hemoroidim olur ya da işte baharatlı yersem hemoroidim olur, çok yanlış. Kesinlikle hiç bilgisi yok. Ama hemoroidi olan bir insanda ağrının daha çabuk ortaya çıkmasını ya da işte dışkılama sırasında ağrı oluşmasını sağlayabiliyor ama hastalığın ilerlemesine bir etkisi yok. Yani rahatlıkla yiyebilirler. Hemoroidi olan insanlar da yiyebilirler ki ben kendi hastalarıma da söylüyorum. Rahat rahat yiyebilirsiniz diye tedaviden sonra. İnanın hiçbir zararı yok. Sadece biraz yanma yapabilir ama onun dışında hastalığı ilerletmez.
İlerletmez, verdiği rahatsızlık sadece acı olabilir diyorsunuz.
İlerletmez, evet. Evet, evet.
Insert görüntülerimiz gelebilir mi yönetmenim? Hocamla değerlendirme yapalım. Hemoroid hakkındaki bilgi aktarımımız görüntüyle birlikte ve yorumla birlikte çok daha iyi anlatılabilir bir duruma gelecek. Evet, yönetmenim hemen hazırlıyor. Evet, yönetmenim kalsın. Bu kalsın yönetmenim.
Bu tam olarak göstermiyor. Az önceki daha iyiydi.
Yönetmenim kalsın.
Bu da olabilir. Evet, bu olabilir. Bu güzel.
Evet hocam, değerlendirmenizi alalım.
Evet, şimdi bakın orada bağırsağın alt kısmı, kalın bağırsak. Üstündeki daha geniş olan alan kalın bağırsağın alt kısmı, bizim rektum dediğimiz yer.
Hı hı.
Onun alt kısmında bakın hemen o dişli çizgi dediğimiz ki adı da budur.
Hı hı.
Dentate line diye geçer ama Türkçemizde dişli çizgi olarak biz adlandırıyoruz. Dişli çizgi başlıyor. Onun devamı zaten anüsün son kısmı, çıkış kısmı. Hemoroidin yerleştiği alan da orasıdır. O gördüğünüz bölgedir. Yani dişli çizginin hemen 1-2 santim üstü ve alt kısmı. Bu bölgede hemoroid olur.
Hı hı.
Daha yukarıda olmaz. Çünkü o bölgede artık hemoroidal damarlar yok. Hemoroidal damarlar yapısal olarak o bölgede yer almıyor. Sadece anal kanal içinde yer alır. Orada da görüldüğü gibi o siyah görülen yerler hemoroidlerin oluştuğu yerlerdir. Hem bakın o dişli çizginin üstünde oluşmuş dikkat ederseniz, hem de altında oluşmuş.
Hı hı.
İşte üstünde oluşanlar daha çok iç hemoroid olarak değerlendirilir. Onun altında oluşanlar da dış hemoroid olarak değerlendirilir.
Evet, evet.
Yerleşim yeri burası. Güzel resim.
Bir diğer görüntümüze geçelim yönetmenim.
Evet. <clears throat> Evet, burada da aynı şekilde bu seçtiğiniz resimde Derya'nın bütün alan hastalıkları görebilmekteyiz.
Buyurun hocam.
Güzel bir resim.
Hı hı.
Bakın orada anal fissürden bahsediyor, çatlaktan bahsediyor.
Hı hı.
Gerçekten aynen öyle bir çatlak oluşur. Bakın yine dış hemoroidi görebiliyorsunuz. Yine yukarıda iç hemoroidini görebiliyorsunuz, iç hemoroidini ve fistüller de var.
Hı hı.
Fistüller yukarı, yan taraftaki yerler. Ve yukarıda da Polipleri görmektesiniz. Güzel bir resim. Hepsini mix olarak burada değerlendirebiliyoruz. Bütün hastalıklar aşağı yukarı görülüyor.
Bir diğer görüntümüze geçelim yönetmenim. Buyurun hocam.
Evet, bu da aynı şekilde yine hemoroidin, fissürün, iç hemoroidin ve dış hemoroidin beraber görüldüğü bir resim. Fissür aynen orada görüldüğü gibi bir yaradır. Fissür dediğimiz şey çatlak.
Hı hı.
Anal kanalda oluşan bir yara. Tabii kronikleştiği zaman mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
O çatlaklara krem mi veriyorsunuz hocam?
Çok farklı tedavileri vardır. Anal fissürün tedavisi çok değişiktir.
Hı hı.
Yani anal fissürün kronik ya da akut olmasına göre değişmektedir Derya Hanım. Akut fissürlerde ilaç tedavisi oluyor. Medikal tedavi verebiliyoruz ama <clears throat> medikal tedaviye cevap vermeyen artık kronikleşmiş fissürlerde farklı tedavi yöntemlerimiz var. Mesela ben botoks kullanıyorum anal fissürde. Çok etkili. Özellikle evet.
Botoks birçok rahatsızlıkta kullanılıyor sanırım.
Botoks artık modern tıbbın çok içinde yer alan bir madde. Botoks özellikle bayanlarda anal fissürde çok başarılı sonuçlar elde ediyoruz botokstan. Tabii uygun vakayı seçmek çok önemli. Uygulaması çok kolaydır botoksun. Yaklaşık 1-2 saniye sürüyor. Ben daha çok genel durumu çok kötü olan, yaşlı, işte hiçbir tedavi, lokal anesteziyi bile kaldıramayacak gibi olan insanlarda ki bunlarda tek seçeneğimiz botoks kalıyor elimizde. Çok kolay bir yöntem. Uygulaması çok kolay. Dediğim gibi 1-2 saniye sürüyor ve hiçbir yan etkisi tabii ki var ama çok düşük yan etkileri var.
Hı hı.
Ben şimdiye kadar hiçbir hastamda görmedim. <clears throat> Çok rahatlıkla, güvenle kullanabileceğiniz bir tedavi seçeneği. Yani mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor.
Şimdi damardaki genişleme ve şişme.
Evet. Evet.
Buna hemoroidal diyoruz değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı.
Bu şişmeyi engelleyebilmek için şimdi aşama aşama gidersek, tip 1, tip 2, tip 3 gibi gidersek, yani ilk aşama <clears throat> olarak ilk çatlakla mı başlıyor?
Evet. Hayır, çatlakla başlamıyor. Şöyle oluyor. Dediğim gibi baştan da söylemiştim. Hemoroidal hastalık maalesef ki genetik ya da yapısal bir rahatsızlık.
Hı hı.
Bir göz bozulması gibi düşünün. Yani çok okuyan bir insanda da gözler bozulabiliyor ama hiç okumayan bir insanda da gözler bozulabiliyor.
Hı hı.
Çünkü o bölge maalesef biraz yatkın. Yani bu hastalığa yatkın. Aynen hemoroidde de bu geçerlidir. Eğer o bölgenin yapısı hemoroid hastalığı oluşturmaya yatkınsa, inanın Derya Hanım, ne yaparsanız yapın mutlaka ortaya çıkacak hastalık. Ne kadar dikkat ederseniz edin beslenmenize vesaire, mutlaka ortaya çıkacak. Şimdi öncelikle o bölgedeki damarlar genişlemeye başlıyor. Aynen şey gibi düşünün, ayaklardaki varis gibi düşünün.
Hı hı.
Yani varislerde gözünüzde görebiliyorsunuz damarın genişlediğini ama tabii hemoroidde göremiyorsunuz. Hemoroidal damarlar genişlemeye başlıyor. Genişlemeye başladıkça yavaş yavaş hemoroidal damarlar o bölgenin contası gibi düşünün ya da işte sibobu gibi düşünün ya da işte o bölgenin yastıkçıkları gibi düşünün.
Genişlemeye başladığı zaman anal kaçak oluşmaya başlıyor mikro düzeyde. Bu işte kaşıntıya sebep oluyor. İlk belirtisi o yüzden hemoroidin kaşıntıdır. Genişleme arttıkça arttıkça artık o damarlar travmaya açık bir hale geliyor. Daha fragil oluyor. Ve genişleme arttıkça bu sefer kanama, ufak ufak çatlaklardan dolayı küçük küçük söylediğiniz gibi kanama olmaya başlıyor.
Çatlaklar.
Yavaş yavaş kanamaya başlıyor. Özellikle bu kanama dışkılama sırasında olmaya başlıyor. Daha sonra tabii genişleme arttıkça işte bakın bu evreler de artmış oluyor böylece. İyice oradaki damarlar genişlemeye başladıkça bu sefer dışarıya doğru sarkmaya başlıyor. Oradaki damarlar, hemoroidal damarlar yavaş yavaş dışarıya doğru sarkmaya başlıyor. Daha sonra işte dışkılamadan sonra özellikle kendiliğinden giriyor. Ama hastalık ilerledikçe artık dördüncü evreye geldiği zaman hemoroidler içeri girmemeye başlıyor. Hep dışarıda durmaya başlıyor. Hep dışarıda duran bir hemoroidde mutlaka ve mutlaka aşırı bir akıntı ve kaşıntı yapmaya başlıyor. Hastanın altı hep ıslanmaya başlar. Hep bezle gezmeye başlar, pet kullanmaya başlar. Yani bize o şekilde çok hasta geliyor.
Devamlı kanama oluyor değil mi hocam öyle bir durumda?
Tabii yani düşünün, bağırsağın içeride durması gereken bağırsak dışarıda duruyor. Bu sebepten dolayı hem kanıyor hem çok salgı yaptığı için, ki o salgı normalde içeriye olur, dışkıyla beraber çıkar. Ama onunki hep dışarıda durduğu için bağırsak hep dışarıya salgı olmaya başlıyor ve aşırı kaşıntı, aşırı bir akıntı olmaya başlıyor. Dediğim gibi hastalar petle gezmeye başlıyor. Yani o aşamada gelen hastamız da çok bizim. Petle gelmeye başlıyor. Ondan sonra tabii mutlaka tedavi etmek lazım. Bazen de bunlar olmadan dış hemoroidler tromboze olabiliyor. Bu çok ağırlıdır. Hemoroidin akut halidir bu. Tromboze hemoroid diyoruz biz buna. Oradaki damarlar anormal genişlemeye başlıyor, siyahlaşıyor, nekroza, gangrene kadar giden vakalar var. Tabii ağrı olduğu için hasta hemen hekime geliyor. Yani kanama bir hastayı bize çeken en önemli sebep. İki, o bölgedeki ağrı. Diğer işte ıslaklıktır, kaçaktır, onlar hasta tarafından tolere edebiliyor. Peki o sebepten dolayı hastalarımız gelmezler. Yani en fazla kanamadan dolayı korktukları için acaba bir kanser mi var, başka bir rahatsızlık mı var? Bir de işte o tromboz hemoroidlerdeki ağrıdan dolayı bize geliyorlar. Öbür türlü geciktirebiliyorlar rahatsızlıklarını.
Yani son evre olarak kanamaya zaman bırakmadan daha öncesinde kaşıntı olduğu zaman gelmelerini tavsiye ediyorsunuz değil mi hocam?
Evet. Tabii tabii, kesinlikle. Kesinlikle. Yani evresine göre tedaviler çok farklı. Hemoroid grade 1 aşamasında, grade 2 aşamasında yaklaşık bir 5-10 dakikalık tedaviyle halledilebilirken artık grade 3-4 aşamasına gelindiği zaman tedavimiz çok uzuyor. Hastanede yapmamız gereken, ayaktan değil de yatırarak yapmamız gereken tedavi seçeneklerimiz olmaya başlıyor. İşte kanamadan dolayı hasta o kadar çok kan kaybediyor ki artık düşünün 13-14 olması gereken hemoglobin 5-6'ya düşebiliyor. Ve bu durumda da gelen çok hastamız var. Hasta zannediyor ki işte ben tuvalette oturuyorum, o kanadıkça ben rahatlarım.
Kanadıkça rahatlarım. Yarım saat kanatan hastalar var. Yani zannediyor ki o kanadıkça ben hastalığım geçiyor. Yani geçer mi hastalık? Aksine kan kaybediyorsunuz. Siz bir saatte otursanız o kanayacak zaten. Kanınız bitene kadar. Öyle gelen çok hasta da var. Yani ben işte kanatayım biraz iyi olsun diye bekledim ama iyi olmadı. Başım dönmeye başladı diyor. Çünkü artık o kadar fazla kanamaya başlamış ki hasta anemi meydana geliyor. Kansızlık meydana geliyor ve baş dönmesi meydana geliyor. Ondan sonra bize gelmeye başlıyorlar.
Hocam şimdi bu tabii ki rahatsızlık başına gelindi. Doktor ziyaretinde ilk evrede kurtarabiliyoruz hemen. Neler yapıyoruz ilk evrede? İlaç tedavisiyle kurtulabiliyor mu hasta?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi ilaç tedavisi genellikle iyileştirme açısından değil de semptomları kapatma açısından faydalı. İlaç tedavisini her hastaya mutlaka veriyoruz ama yaptığımız tedavi yöntemlerini ikincil olarak veriyoruz. Yani ben kendi kliniğimde hemoroid için evresine göre bütün tedavi seçeneklerini yapmaktayım. Öncelikle işte bağlama yöntemidir, işte lazer yöntemidir, işte enjeksiyondur.
Evet, cerrahi yöntemlere gelecek olursak zaten.
İşte evet, evet. Yavaş yavaş hastalık ilerledikçe işte artık orada yapabileceğim seçenekler azalmaya başlıyor. Bu sefer hastanede yapacağım seçenekler ortaya çıkmaya başlıyor. İşte arter bağlamasıdır ya da işte ligaşürle eksizyondur. Bunlar oluşmaya başlıyor. Evresine göre de tedaviyi yönlendiriyoruz ama ilaç tedavisinin sadece yardımcı olarak rolü var. İlaçlardan çok medet ummasın hastalarımız. Yoksa iyileştirici, hastalığı geçirici maalesef bir etkisi yoktur.
Aslında biraz da kendimizde bitiyor bu durum.
Evet, evet.
Hocam reklam arası diyelim. Reklam arasından sonra karşınızdayız değerli izleyenler.